Yeni bebeğim oldu, Allah bağışlasın.
Amin.
40'ına kadar dışarı çıkarılmaz diyorlar. Bu konuyla ilgili dinimiz ne diyor hocam? Bu çok sık hani.
Evet. Çok enteresan bir şey söyleyeyim size ben.
Aman 40'ı çık.
Ben uzun yıllar Manisa'da yaşadım. Yaklaşık 20 yıl Manisa'da yaşadım. Eşim de Manisalı. Şimdi Manisa'da da hanımefendiler çok güzel gezmeler yaparlar. Böyle bütün şehirlerimizde var ama orada sanki böyle sistematik bir havası vardır böyle. Hanımefendilerin bu tür şeyleri böyle bir seremoniye çevirirler. Çok, çok, çok da güzel yaparlar. Benim de hoşuma gider. Çok yanlış hatırlamıyorum. Bu 40 gün hanımların dışarıya çıkmaması büyük bir ıstırap yani. Bir hanımefendinin 40 gün evde kalması hangi sebepler olursa olsun orada yarım 40 diye bir şey çıkarmışlardı. İyi hatırlıyorum ben. <laughs> Evet. Yarım 40.
20 mi hocam?
Yarım 40 yani 20 gün sonra bir fetva vermiş birisi.
20 mi?
Ama güzel fetva vermiş. Bunun 40 ya da 20 tabii espri işin ama bunun dinimizle bir alakası yok. Dinimizde hiçbir alakası yok. Sanıyorum bir örfle alakalı, gelenekle alakalı bir şeyler olabilir ama buradan da bu gelenek üzerinden, örf üzerinden insanı çok zor durumda bırakmamak gerekiyor. Onun için 40'ına kadar dışarıya çıkılmaz diye bir kural, dinimizin koyduğu bir kural asla ve kat'a yok.
Günah falan diye bir şey. Öyle derler ya.
Kesinlikle bir günah falan yok. Ama şöyle düşünün, farklı şeyleri vardır. Yani bir doktor arkadaşla konuşmak gerekir, bir psikologla konuşmak gerekir. Yani neleri vardır, kazanımları neler, getirdikleri neler, götürdükleri neler, ona da bir bakmak lazım diye düşünürüm yani.
Evet, bebek dışarıdan mikrofon almasın diye ben.
Mikrofon kapabilir vesaire falan ama şunu bilsin benim kız kardeşim, benim kızım. Şunu bilsin ki bu 40 gün dışarıya çıkmama vesaire dinimizin koyduğu bir kural, bir efendim, bir kaide değil.
Derler ki hocam. Bir de derler ki hani 40'ı çıkana kadar annenin yanında da biri kalsın. Musallat olurlar falan filan. Böyle.
Yok, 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 yok. Oralara girmemek gerekiyor. Yani ben diyorum hep onunla sürekli, sürekli zihninizi işgal eden şeyler sizi işgal eder.
Ben girmiyorum hocam, soru sormuş.
Anlatabildim. Oralara hiç düşünmemek gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim, bir insan ileride efendim kendisine bir hastalık meydana gelir diye efendim yani onu yediği için bir hastalığa yakalanır diye elma yemekten vazgeçmez. Armut yemekten vazgeçmez. Dolayısıyla problem merkezi gitmemek gerekiyor Alişancığım. Yani şöyle şöyle olma ihtimali var, öyleyse şöyle yapmayalım. Yani biz daha önceki şeyleri hatırlıyor musunuz? Hani bir soru gelmişti. İşte ben şeye gidiyordum, evime gidiyordum. Arkadaşımın bir tanesi beni de bırakıver dedi. Sonra ben onu bırakırken kaza yaptık.
Ha, kaza yap.
İşte masraflara ortak olacak mı? Biz ona cevaben demiştik ki o arkadaşı bırakmasanız da kendi yolunuzdan giderken 7 takla atmayacağınızı hesap edebilir misiniz?
Evet.
Örnek veriyorum ben, çok özür dilerim. Yani bu kızımız çıkmadı. Allah muhafaza bir deprem oldu ve ev yıkıldı.
Belki de çıktı gitti, bilemiyoruz.
Ha, belki çıksaydı.
Duvara kadar görüyoruz. Orada doğru ne yanlış ne, ona yoğunlaşmak gerekiyor. Bu tür kurallar toplumun koyduğu kurallar. Ya toplumu ben bazen yani koyduğu kurallar zaman zaman güzel örflerimiz, adetlerimiz, geleneklerimiz var ama zaman zaman da insanı boğan geleneklerimiz var. Onları bir değerlendirmeye almak gerekir diye düşünüyorum. Bu da onlardan bir tanesidir. 40'ına kadar evet.
Yani dinen bir günah ya da böyle bir vebali veya bir şey yok.
Yok, yok, yok.
Bu toplumun koyduğu kurallar aynen.
Yok. Bir zorunluluk yok. Alişancığım, bir zorunluluğu yok bunun.
Peki. Hemen
Yani Manisa usulü yapsınlar efendim, hemen 1/2 yapsınlar, 20 gün olabilir.
buna paralel bir soru daha var. Buna paralel bir soru daha var hocam.
Evet.
Bebek doğunca evde mevlid okutmamız gerekiyor mu?
Evet, gerek.
Mesela kurban kesmek.
Evet, evet. O şeyler var tabii. Akikalar var.
Nedir hocam onun?
Yani onlar eğer haliniz vaktiniz yerindeyse, bakın şu cümleyi hiç kaçırmamamız gerekiyor. Biz bütün insanları bazen dini bir takım güzellikleri, farz olmayan, vacip olmayan bir takım güzellikler teklif ettiğimizde insanları zor durumda bırakıyoruz. Bakın zekat da dahil, hac da dahil, kurban da dahil, Ramazan fıtrası da dahil, Ramazan fidyesi de dahil. Yani maddi anlamda yaptığınız her şeyle alakalı şu cümleyi her davranışın, her eylemin, her hükmün başına koymak gerekiyor. Haliniz, vaktiniz yerinde ise.
Güzel.
Örnek veriyorum ben, fakir bir insanım, Ramazan'a ulaştım, orucumu tuttum. Efendim Ramazan sadakası, fıtrası vermek zorunda mıyım? Hayır değilim. Şimdi bunun çok güzel örnekleri var. Yani peki üç duruma insanlar burada karşımıza çıkar. Bir, verenler. İki, alanlar. Üç, ne verenler ne alanlar. Yani verecek durumda da değil ama alacak durumda değil. Almak yani o kadar da fakir değil.
Hı hı.
Şimdi burada da aynı şekilde hareket etmek gerekiyor. Bunu bir kural haline getiremezsiniz. Haliniz, vaktiniz yerindeyse evladınız olmuştur. Evladınıza bir tören yapmak istiyorsunuz. Sevdiğiniz dostlarınızı, arkadaşlarınızı efendim çağırmak istiyorsunuz. Çağırınca da bizim hangi davetimiz olursa olsun bir şekilde bir ip, bir bağ, bir yol dinimize çıkar.
Evet aynen.
Orada da efendim çağırdık bir hoca arkadaşımızı. Güzel sesli Furkan hocam gibi okuyan bir hoca olursa iyi olur. Benim gibi bir insanı çağırmamak lazım mümkün mertebe.
Estağfurullah hocam, olur mu ya?
O zaman o da bir güzellik olur. Orada da şu demektir. Ben yaptığım bütün amellerde, bütün davranışlarda Rabbimi düşünürüm. Rabbim ne der diye düşünürüm. Dinimi düşünürüm demektir bu. Ancak bunu bir zorunluluğa dönüştürürseniz, zorunluluğa yapacak. Efendim Alişan yaptı, şöyle efendim şatafatlı, tantanalı bir efendim 40 yaptık. Çocuğun 40'ının çıkması ya doğumunun Doğması sebebiyle. Ne oluyor bu defa?
Genelde
Diğer insan da, garip bir insan da onunla yarışmaya kalkıyor.
yapamıyor.
O zaman olmaz. Aynı dindarlıkta söylediğimiz gibi bunu yaparken de insanların efendim gözüne soka soka yapmamak gerekiyor. Alişan kardeşim benim. Yani insanın gözüne batıra batıra bunu yapmamak gerekiyor. Bir zorunluluğu var mı? Bir zorunluluğu yok. Ama haliniz vaktiniz yerindeyse insanlara ikram etmek istiyorsunuz. Güzel yemekler pişirip efendim hem çocuğun sadakası olsun diyorsunuz. O zaman yapabilirsiniz. O zaman bir sakıncası yok ama zorunlu değil.
15 bu arada 15-20 tane bebeğin de kulağına ezan okumuşluğum var hocam.
Evet, ezanı güzel okuyorsunuz ama.
Allah razı olsun.
<laughs> Ezan güzel okuyorsunuz.
Hocam en son birisi menajerim aracılığıyla şey yapmıştı.
Evet.
Demişti ki çocuğumun kulağına ezan okur mu? Yeni doğdu. Ya tanımıyorum ama kaç para ister dedi.
<laughs> Evet, evet.
Evet. <laughs> Dedik böyle bir şey olabilir mi dedik.
Evet, orada da evet, evet, evet.
Ya tanıdığım insanların, benden rica eden insanların evet gittim, okudum, şey yaptım.
Evet, Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Yani bunu bile maalesef ha böyle düşünmüş mesela. Hani sanki böyle böyle işlere gidiliyormuş gibi.
Evet. Evet. Ya öyle insanları bazen şey yapıyoruz yani öyle bir psikolojiye doğru itiyoruz. Onu yapmamak gerekiyor Alişancığım ya.
Aynen.
Bu tür şeylerde de bu güzellikler toplumun güzellikleridir. Bu örfler güzel örflerdir ama bunu siz kural haline getirirseniz, kaide haline getirirseniz,
Hocam artık yeni kurallar, yeni kaideler var bununla ilgili.
evet o zaman olmaz.
Bebek hamileyken <laughs> kadınlarımız baby shower'lar, işte şeyden sonra yine başka şeyler. Hani
Alişancığım ben mümkün mertebe şunu diyorum ben. Yani şeyin başında, programın başında Furkan Hocam'ın okuduğu ayetler üzerinden dindarlı insanların gözlerine sokmamak gerekiyor dindarlığımızı efendim dedik.
az önce dediniz ya dindarlığı dediniz, gözüne sok. Sok.
Aynı şey zenginlik için de geçerli. Sahip olduğun güzel nimetlerdir bunlar.
Aynen.
Yani zenginliğinizi insanların gözüne soka soka, efendim insanların gözüne batıra batıra yaşamanız hiç hoş bir davranış değildir. Hiç güzel bir davranış değildir. Hatta bununla alakalı çok güzel bir rivayet vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bununla ilgili çok böyle sık üzerinde durmuş. Yani böyle maddi durumundan dolayı hatta evinin bile farklı olmasına sallallahu aleyhi ve sellem tahammül etmemiştir. Yani dışarıdan bakıyorsunuz bu zenginin evi, ay. Evler ev gibi olsun. Yani içinde ne yapıyorsan yap. Ama ev eve benzesin. Oradaki dokuyu bozmasın. Böyle olunca da mesela bir sahabe efendimiz böyle sallallahu aleyhi ve sellem bunları söyleyince sahabe efendimizin biri geliyor. Peygamberimize diyor ki ya Resulallah ben diyor güzel giymeyi severim. Efendim ondan sonra güzel ayakkabıyı severim. Saçımı sakalımı düzgün yapmayı severim. Yani bunlar da mı gene bu bahsettiğimiz yanlışa girer, kibre girer, riyaya girer, gurura girer diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki hayır. Yine oradaki tavrınız önemlidir.
Hatta sallallahu aleyhi ve sellem ona şunu şöyle diyor Alişan kardeşim benim. Diyor ki İnnallâhe cemilun yuhibbul cemal. Allah güzeldir, güzelliği sever. O ayrı bir şeydir. Ama siz bu sahip olduklarınız üzerinden topluma ben sizden daha imtiyazlı, daha önemli, daha değerli bir varlığım diye ihsas ettirirseniz günaha girersiniz. Hayır, doğal halinde bunu yaparsınız. Sonra da insanların da ihtiyaçlarını bu anlamda, bu babda, bu manada giderirseniz o zaman güzellik üzerine güzellik olur. Ama kural haline getirmemek gerekiyor. Yani evimizde mevlid okutmamız gerekiyor mu? Zorunda mıyız? Cevabı çok net. Hayır, zorunda değilsin. Peki okutursak günaha mı gireriz? Hayır, günaha girmezsin.
Bence kötü bir şey değil.
O da var. Ama kural haline getirmeyelim.
Aynen.
Yani karşı komşu yapmış, siz de yapacaksınız. Bir teyzemiz gelir, bir ablamız gelir. Ya duydun mu? Okutmamışlar gibi ifade onun okuduklarının hepsini götürür.
Oo.
Hani akşama kadar 3000 tesbih çekiyor, 3000 salavat-ı şerife çekiyor vesaire falan. Tamamını o evden bu eve transfer eder. Bu tür cümlelerden lütfen uzak duralım bakın. Hem insanları aynı şekilde dedim ya, yani mümkün mertebe mesela nafile ibadetler mümkün mertebe insanların görmediği yerde yapılır. Yani diyelim ki belediye otobüsüne girdiniz, orada tesbih çekmek istiyorsan mümkün mertebe görmeden, göstermeden yapmak lazım onu. O da güzeldir. Çok yüksek sesle yapmamak gerekir. Her anlamda, her manada riya niyetli, gösteriş niyetli yaptığınız eylem adı namaz bile olsa size güzellik getirmez.
Allah korusun.
Bu kadar net.
Peki. Gelsin sıradaki sorumuz.
Eyvallah dostum benim.
Babamdan kalan bir miktar mirası maddiyata çevirdim. Babam ve annem adına eşimle birlikte ümre yapabilir miyiz?
Bak, umre yapabilirsiniz. Burada çok net bir kural var. Alişancığım sık sık bunu kaçırıyoruz. Bunu bu ekranlardan TRT1 vasıtasıyla TRT1 ekranlarından insanlarla paylaşmış olalım. Üzerinde emeğimiz olmayan Rab diye bize gelen servetlerin hemen zekatını vermek gerekiyor. Biliyorsunuz kendi kazanımlarımız üzerinden bir yıl geçmesi gerekiyor. Bir yıl geçebilir. Ha, bir yıl geçmeden siz vermek istiyorsunuz, verebilirsiniz. Onun bir sınırı yok. Ama verme zorunluluğunuz bir yıldan sonra doğar. Yani işte dedik ki hesap yapıyoruz. Mesela Ramazan ayında yapmaya gerek yok hesabı. Bak maddi şeylerinizi en güzel yeri burasıdır. Ha, ayırabilirsiniz. Ramazan'da da yapın ama yıl sonu yaptığınız mali hesapta o hesabın içerisine zekatı da koyun. Anlatabildim mi?
Güzel.
Bütün hesabı o zaman zekatı koyun, ona göre yapın. Şimdi <clears throat> diyelim ki babamdan bana kaldı. Babamdan bana kaldığı an ilk etapta o benim kazancım olmadığı için, benim ticari faaliyetlerimden elde etmediğim bir şey olduğu için yaptım. Efendim diğer hububat mesela yılda birdir hep bunlar genelde. İşte buğday öyledir, Efendim üzüm öyledir, hurma öyledir. Hep yılda bir verir, yıl yıl üzerinden geçmesi gerekir. Ticarette de bu böyledir. Yıllık hesabı yapılıp zekatı verilir.
Ama burada babasından kalan herhalde bir gayrimenkul vardı herhalde.
Efendim gayrimenkul geldiğinde eğer çevirdiyseniz hemen zekatını vermeniz gerekiyor.
Maddiyata satmış.
Zekatını verdikten sonraki şeyle beraber tabii ki çok rahat bir şekilde umrenizi yapabilirsiniz.
Peki hocam tam tersini düşünün. Babandan kalan borç. O ödediğin <laughs> borç zekatından düşer mi?
O şöyle yok, yok.
Mesela babası borç kalan insanlar mesela geldi sağdan soldan insanlar dedi ki babanın bana şu kadar borcu vardı, şu kadar borcu vardı.
Evet.
Hepsi de belgeli.
Onları vermesi gerekir.
Ödemek zorundasın.
Ödenir ama zekattan düşemez.
Heh.
Tabii tabii. Yani biz hep zekattan düşmek düşmek derken düşeceğiz, yuvarlanacağız bir yerden. Halbuki bu zekatı çok gözümüzde büyütüyoruz bakın.
Yok yok şey için sordum. Hani dinen bir şey var mı diye.
Anladım. Yok ama şöyle. Yani biliyorsunuz anneye babaya zekat verilmez. Evlada zekat verilmez, toruna zekat verilmez. Zaten niye zekat verilmez bunlara? Çünkü bunları zaten bakmakla, onların sorumluluklarını üzerimize almakla efendim yükümlüyüz biz.
Bakmak zorundasın.
Onlar bize aittir.
Ben anne babaya zekat vermekten demedim.
Evet.
Hani dediniz ya o kazandığınız mallar babanızdan veya annenizden kalan malların zekatını vermek zorundasınız dediniz ya.
Anneyi babaya <laughs> evet ama sizin oldu ya onun için o.
Ha, işte ben de tamam.
Annenizden babanızdan kaldığı için değil. Beklemediğiniz bir anda bir geldi, hemen onu Müslüman olarak şunu düşünmek gerekiyor. Zekatını vereyim diyorsunuz.
Borç kaldı mesela.
Evet.
O kalan borçlara mesela ödedin.
O borçları evet.
Bayağı yüklü bir borç ödedin. Zekat verecek para kalmadı.
Ödemek zorunda değilsin. Yani o hukuki yönüne bakmak lazım. Onları ödemek zorunda değilsiniz. Ama bir mümin olarak, bir Müslüman olarak madem babamdan kaldı, ben bunları ödemekle de hukuken mükellef değilim. Mükellef olmamanıza rağmen, hukuki olarak mükellef olmamanıza rağmen ahlaki olarak, imani olarak, dini olarak bunu üzerinize aldınız.
Evet.
Onları ödediniz.
Evet.
Bu ödediğiniz parayı zekatınızdan düşebilir misiniz? Düşemezsiniz.
Zekat verecek param kalmadı. Bir birikimim vardı.
Yine sıkıntı yok. Yine sıkıntı yok. Zekat verecek paranız kalmazsa zaten zekata malik değilsiniz.
Tamam.
Tabii tabii.
Tamam.
Yani onun nisabı var. O nisaba da paranız kalmadı.
Tamam.
Ya öbür yapılan davranış Alişancığım zekattan da daha çok sevap getirir, namazdan da daha çok sevap getirir, oruçtan da daha çok sevap getirir. Kaçırdığımız yer burası. Onun için sürekli biz zekattan düşer mi diye hesap yapıyoruz.
Ama burada herkesin merak ettiği şey hocam.
O, evet.
Hani bunu dinen günah mı sevap mı hep sonuçta oraya geliyoruz ya.
Tabii tabii.
O yüzden size sordum.
O dediğim şey, bak şöyle söyleyeyim. Hukuken ben mesul değilim. Örnek veriyorum ben. İkimiz arkadaşız. Bir kaza geçirdik. Efendim ben vefat ettim.
Allah korusun.
Allah iman Kur'an selameti versin. Sen de biliyorsun benim borcum var. Ailem de o borcu ödeyecek durumda değil. Siz o borcu yüklendiniz. Evet ben bunu ödeyeceğim dediniz.
Arkadaşın tabii benim akraban diye bir şey değil.
Çünkü durumu iyi değil. Bak bunu zekattan düşebilirsiniz.
Hocam bu uzun konu.
Evet ama güzel bir konu.
Tamam bunu konuşalım.
Evet.
Bir video soru gelecek hocam. O video sorumuzu alacağız. Sonra reklam edeceğiz. Reklamdan sonra cevap.
Reklamdan sonra videoyu soruyu cevaplandıracağız.
Evet, bir alalım bakalım neymiş.
Pekala tamam bir görelim bakalım neler var içinde.
Hayırlı cumalar hocam. Size bir sorum olacaktı. Evin içinde ıslık çalmanın şeytanı çağırmaya işaret ettiği söyleniyor. Sizce bu doğru mu?
Evin içinde ıslık çalmak. <laughs>
Bence şeytanı çağırmaya gerek yok. Her yerde zaten hocam. Bir kısa bir reklam.
Evet.